Merhabalar. Bugünkü dersimiz Leçon 20. J'ai 14 ans. 14 yaşındayım. Je fête mon anniversaire. Doğum günümü kutluyorum. Fête, kutlamak. Yine bir dinleyelim. Önce ne anlatıyor diyalogda birlikte.
Leçon 20. J'ai 14 ans. Je fête mon anniversaire. 1. Écoutez et lisez le texte. Répondez aux questions.
Ce samedi, c'est mon anniversaire. Chaque année, je fête avec mes copains. Je les invite avec des cartes d'invitation. On prépare un grand gâteau aux fruits ou au chocolat. Cette année, il y a 14 bougies rouges sur le gâteau au chocolat. Maman met les couverts sur la table. La décoration est parfaite grâce à mon papa. Il y a plein de boissons sur la table. Maman m'offre un cadeau. C'est une belle robe. Je la mets tout de suite, je suis très curieuse. Je suis très contente parce que tous mes amis sont avec moi. Tout le monde chante, danse et raconte des histoires amusantes. J'ai tant de cadeaux. Aïe aïe aïe, c'est très chic. J'aime les fêtes, surtout mon anniversaire.
Dinledik. Şimdi birlikte okuyalım ve açıklayalım. Ce samedi, samedi cumartesi biliyorsunuz. Bu cumartesi c'est mon anniversaire, anniversaire doğum günü. Benim doğum günüm var. Chaque année, her sene, année féminin yıl. Chaque année, je fête avec mes copains, fête kutlamak. Arkadaşlarımla kutlarım. Je les invite, onları davet ederim. Avec des cartes d'invitation. Onlara bir davet kartı, davetiye gönderirim diyor. On prépare un grand gâteau aux fruits ou au chocolat. Her zaman büyük bir pasta hazırlanır, meyveli ya da çikolatalı. Cette année, bu sene il y a 14 bougies, 14 yaşında çünkü, mum. Il y a 14 bougies rouge, kırmızı, sur le gâteau, pastada. Au chocolat, çikolatalı pastanın üzerinde 14 tane kırmızı mum var. Maman, anne, Mets le couvert sur la table. Anne kaşık, çatal, bıçak onları masanın üzerine koyuyor. Couvert, Türkçe'de de couvert denir. La décoration est parfaite. Dekorasyon harika, parfaite. Grâce à mon papa, grâce à sayesinde, babam sayesinde. Il y a plein de boissons sur la table. Boisson içecek, plein de birçok. Birçok içecek var masanın üzerinde. Maman m'offre un cadeau. Annem bana bir hediye yapıyor. Offrir sunmak, hediye yapmak, cadeau hediye. C'est une belle robe, güzel bir elbise. Je la mets, ben onu giyiyorum. La burada elbise, la robe. Tout de suite, hemen ben onu giyiyorum. Je suis très curieuse, çok meraklıyım, çok merak ediyorum. Je suis très contente, hoşnutum, memnunum, parce que, çünkü tous mes amis, tüm arkadaşlarım, sont avec moi, benimle birlikte. Tout le monde chante, herkes şarkı söylüyor, dans ediyor. Raconte des histoires, hikaye anlatıyor. Histoire amusante, tabi eğlenceli hikaye. J'ai tant de cadeaux, o kadar çok hediyem var ki. Ay ay ay, c'est très chic. Evet, hediyeyi gördü. Çok şık. J'aime les fêtes. Partileri severim. Surtout mon, özellikle doğum günümü. Siz diyaloğu iki defa daha dinleyin, okuyun. Böylece okumanız gelişir. İyi olur. Telaffuzunuz gelişir. Biz soruların cevaplarına bakalım. Écoutez, dinleyin. Lisez le texte, okuyun. Répondez aux questions, sorulara cevap verin. Qu'est-ce qu'on veut fêter? Ne kutlanmak isteniyor? On veut fêter l'anniversaire d'une jeune fille. Genç bir kızın doğum gününü kutlamak istiyoruz. İstenir. Qui est invité à la fête? Kim doğum gününe davet edilir? Ses amis sont invités. Onun arkadaşları, kızın arkadaşları sont invités. Davetlidir. Quel jour est la fête? Ne zaman parti? Samedi, cumartesi. Qu'est-ce que la maman fait pour sa fille? Kızı için anne ne yapıyor? Elle organise la fête. Bir parti düzenliyor. Qu'est-ce qu'ils font pendant la fête? Ne yapıyorlar parti esnasında? Ils s'amusent. Çok eğleniyorlar. Ils s'amusent. Memo bölümünde size küçük bir hatırlatma var. Bu konudaki dil bilgisi konularının bir özeti. Küçük savoir fiili bilmek Fransızca'da.
Je sais biliyorum, tu sais biliyorsun, il sait, elle sait, nous savons, vous savez, ils savent, elles savent. Çekimi böyle. Il faut ise Fransızca'da impersonnel denen ve öznesi belli olmayan gerekir. Sadece kime gerektiği belli değil. Il faut faire, yapmak gerekir ama kimin yapması gerekiyor belli değil. Genel. Il faut parler, konuşmak gerekir ama kim? Il faut organiser, organize etmek gerekir. Pour ise için. Pour'dan sonra Fransızca'da mastar fiil getirebilirsiniz. Pour artı infinitif mastar. Yapmak için, etmek için. Örneğin diyorsunuz ki pour être en forme, sağlıklı formda olmak için form, il faut faire du sport. Ne oldu? Sağlıklı olmak için spor yapmak gerekir. Pour être en forme, il faut faire du sport. Örneğin. Gerekir. Şimdi il faut ve devoir fiiline birlikte bakalım. Il faut'da özne belli değil. Il faut faire du sport. Spor yapmak gerekir. Pour en être en forme. Ama özne belli ise, kimin yaptığı belli ise, kime gerektiği belli ise devoir. Je dois bana, tu dois sana, il doit, elle doit, nous devons, vous devez, ils doivent, elles doivent. Burada altı şahıs zamirinin kimin için gerekli olduğu belli. Örneğin burada pour être en forme, je dois faire du sport dersem benim spor yapmam gerekir. Sağlıklı olmak için <laughs> aynı cümleyi je dois faire du sport diye tamamlarsam kime gerektiği belli değil mi? Bana gerekiyor. Je dois, pardon. Je dois faire du sport. Benim spor yapmam gerekir. Tu dois faire du sport. Senin spor yapman gerekir. Il doit. Il dediğiniz Ali, Ayşe, Ali, Mustafa olabilir. Elle doit, Ayşe, Fatma olabilir. Kime gerektiği belli. Il ise nötr. İngilizce'deki it is necessary ya da it have to gibi kime gerektiği belli değil. Il faut genel. Je dois ise belli. Fiil çekimi böyle. Bir önceki ünitede bu fiili öğrenmiştik. Je dois, tu dois, il doit, elle doit, on doit, nous devons, vous devez, ils doivent, elles doivent.
Dites, söyleyiniz, ce qu'il faut faire, yapmak gereken şeyi, avant, önce, et pendant la fête ve partiden önce, doğum günü kutlamasından önce buradaki, pendant la fête ise doğum günü kutlaması esnasında yapılması gereken şeyi söyleyiniz. Avant la fête, önce, il faut diyebiliriz hepsinde ya da je dois. Je dois derseniz ben yapmalıyım, il faut derseniz genel, yapmak gerekir. Peki il faut ile yapalım. Il faut établir la liste des personnes à inviter. Önce davet edilecek kişilerin listesinin oluşturulması gerekir. Établir la liste, liste yapmak, liste oluşturmak. Il faut choisir les boissons et les plats. İçecekleri ve yemekleri, les plats, yemek. Yemekleri seçmek gerekir. Choisir. Il faut choisir le lieu et la décoration. Dekorasyonu ve yeri seçmek gerekir. Le lieu yer. Dekorasyon Türkçe'de aynı. Il faut faire des achats. Alışveriş yapmak gerekir. Peki pendant la fête, il faut accueillir les invités. Davetlileri karşılamak gerekir. Il faut servir à boire et à manger aux invités. Davetlilere içecekleri ve yiyecekleri servis etmek gerekir. Servir aux invités. Il faut parler avec les invités. Davetlilerle konuşmak gerekir. Il faut prendre des photos avec les invités. Davetlilerle fotoğraf çekinmek gerekir. Prendre des photos, fotoğraf çekinmek. Prendre des photos, fotoğraf çekinmek. Peki bunu je ile yaparsam, je dois établir la liste des personnes invitées, ben yapmalıyım. Je dois choisir, ben seçmeliyim. Je dois choisir yine le lieu et la décoration, dekorasyonu ve je dois ile kişi belli, ben. Il faut ise genel, herkesin yapması gereken genel şeyler bir partiden önce. 3. Lisez le petit note ci-dessous. Aşağıdaki küçük notları okuyun. Et cochez celui qui exprime un refus. Refus, bir şeyi kabul etmeme, reddetme. Reddetmem, bir daveti reddetmeyi anlatan kartı işaretleyin demiş. Cocher.
Merci pour ton invitation. Teşekkür ederim davetiniz için. Je l'accepte. Accepte zaten kabul etmek biliyorsunuz. Avec plaisir. Memnuniyetle kabul ediyorum. Burada bir red yok. Voici un bouquet de mille fleurs du bonheur pour fêter ce grand jour. İşte size bir buket çiçek kutlamak için bu büyük günü. Burada da bir red yok. Bonne fête. Zaten iyi eğlenceler. Burada da yok. Joyeux anniversaire yine doğum günü kutlarken en çok kullanılan ekspresyon budur. Happy birthday İngilizce'de, Fransızca'da joyeux anniversaire, mutlu yıllar. Yine bir red yok. Je te souhaite plein de joie. Sana mutluluk diliyorum. Aşk diliyorum. Amour, bonheur. Burada aşk, sevgi belki. Bonheur, mutluluk, prospérité, refah et bonne santé, sağlık diliyorum. Yine burada da bir red yok. Bon anniversaire, iyi doğum günleri, mutlu yıllar. Que cette journée soit mémorable. Bu güzel gün hep hatırlanır olsun. Akılda kalır olsun. Memorable, hafızada yer eden, hatırlanan olsun. Merci pour ton invitation. Teşekkür ederim davet için. Je l'accepte avec plaisir. Bu ikisi aynı galiba. Bununla bu. Bunlarda da bir red yok. Je suis vraiment désolé. Burada üzgünüm. Je fémininse sonunda ne olacak? Burada bir ö olacak. Mais malheureusement, maalesef, je ne peux pas accepter ton invitation. Kabul edemem. Bir önceki dersten biliyorsunuz. Pouvoir. Can. I can't. Je ne peux pas accepter ton invitation. Kabul edemem senin davetini. Une autre fois peut-être. Belki başka zaman. Merci quand même. Yine de çok teşekkür ederim. Merci quand même. O zaman bir tek burada var. Bunu işaretliyoruz. Red, refus. Refus burada var değil mi? Reddeden. Refus burada var. Qu'est-ce qu'on peut faire? Ne yapılabilir pour les fêtes suivantes? Aşağıdaki güzel, önemli günlerde. Pour la fête des mères, anneler günü için on peut acheter une fleur. Bir çiçek satın alınabilir. Acheter une fleur. Fleur burada çiçek. On peut acheter une fleur. Çiçek alınabilir.
À la Saint-Valentin, Saint Valentin Day, Sevgililer Günü, 14 Şubat. On peut offrir un cadeau, bir hediye yapılabilir. Pour une soirée d'école, okuldaki bir gece için on peut danser, dans edilebilir. À ton anniversaire, doğum gününde je fête avec mes amis, arkadaşlarımla kutlarım diyor. Unité 7, leçon 20, j'ai 14 ans. On va continuer par les activités, des exercices. Écrivez sous les symboles ce qui est interdit de faire. Yapması yasak olan şeyleri sembolün altına yazın demiş. Buralara yazacağız. Il ne faut pas ile yapabilir, yememek gerekir. Il faut gerekir. Il ne faut pas. Il est interdit de. Biz il est interdit de ile yapalım. Yasaktır. Burada bir balık var. Balık tutmak yasaktır. Il est interdit de pêcher. Pêcher Fransızca'da balık tutmak. Il est interdit de pêcher. Balık tutmak yasaktır. Pêcher. İkinci resim fotoğraf. Il est interdit de prendre des photos. Fotoğraf çekmek yasaktır. Prendre des photos. 3. Ateş yapmak. Il est interdit de faire du feu. Faire du feu, ateş yapmak yasaktır. Il est interdit de téléphoner. Telefon açmak yasaktır. Il est interdit d'arracher les fleurs. Çiçekleri, les fleurs, çiçek. Çiçekleri yolmak, koparmak yasaktır. Bu resim. Il est interdit de manger. Yemek yemek yasaktır. Il est interdit de manger. Bunları il ne faut pas ile de. Il ne faut pas pêcher. Il ne faut pas prendre des photos. Il ne faut pas faire du feu. Il ne faut pas téléphoner. Il ne faut pas arracher les fleurs. Il ne faut pas manger. Yememek gerekir gibi yapabiliriz. Il faut ile bir örnek yazayım. Mesela birinci cümlede il ne faut pas pêcher. Balık tutmak yasaktır. Il ne faut pas pêcher. Ya burada il ne faut pas pêcher, balık tutmamak gerekir. Il est interdit de ise yasaktır. Il est interdit de yasaktır. Tutmamak gerekir bu. Peki. De. Écrivez un carton d'invitation, bir davet kartı yaz. À l'aide des éléments donnés, verilen elemanlarla. Béatrice, mardi prochain, à 19h, chez moi, bende, ma chère Ami, değerli arkadaşım. Bisous, öpüyorum. Je fête mon anniversaire, doğum günümü kutluyorum. Hitap ediyorsunuz. Ma chère amie, sevgili arkadaşım. Je fête mon anniversaire, doğum günümü kutluyorum. Ne zaman? Mardi prochain, gelecek salı à 19h. Chez moi, bende. Bisous, öpüyorum. Beatrice. Formül bu. Ces expressions servent à, işe yarar. Ne işe yarar? Davet etmeye yarar. Accepter, kabul etmeye, refuser, reddetmeye. Cochez la bonne réponse. On vous invite chez nous. Sizi bize davet ediyoruz. Burada invite zaten belli. Oui, je suis libre. Kabul ediyorsunuz. Evet, boşum, müsaitim. Je suis libre, boşum. Non, je suis désolé. Üzgünüm diyorsanız, hayır, üzgünüm. Reddediyorsunuz. Refuser. Tu es libre ce week-end. Arkadaşınıza bu hafta sonu boş musun diyorsanız ona bir şey söyle, davet edeceksiniz demektir. Merci, mais c'est impossible. Teşekkür ederim ama mümkün değil. Yine refüze. Veux-tu venir boire un verre? Bir bardak bir şeyler içmek ister misin? İçmeye gelmek ister misin? Invite. Boire un verre, bir şeyler içmek. Je suis malade, merci. Hastayım. Teşekkür ederim. Malade, hasta. Reddediyorsunuz yine. Peki refuser poliment, reddediniz. Kibar bir şekilde, poliment, kibar bir şekilde. Les propositions suivantes comme dans l'exemple. Örnekte verilen öneride olduğu gibi kibar bir şekilde reddediniz. Örnek. Exemple. Je t'invite chez moi pour une fête entre les amis samedi soir. Seni benim evime davet ediyorum. Arkadaşlarla birlikte yapacağımız bir parti için cumartesi akşam. Reddedecek. Merci. Teşekkür ederim ama cumartesi je dois aller chez ma tante. Halama gitmeliyim. Je dois aller, biliyorsunuz devoir. İki ünite, iki derstir. Arka arkaya bu fiili yapıyoruz. Elle est malade. O hasta. Şimdi bir red daha yapacağız. Est-ce que tu veux venir au théâtre avec moi? Benimle tiyatroya gelmek ister misin diyen birine merci mais, teşekkür ederim ama je vais aller au cinéma. Ben sinemaya gideceğim.
Tu peux préparer un gâteau pour la fête. Sen parti için bir pasta gâteau hazırlayabilir misin? Désolé, üzgünüm, mais je dois travailler, ama çalışmalıyım. Je dois travailler. Çalışmak biliyorsunuz. Est-ce que je peux prendre ta moto? Senin motorunu alabilir miyim diye arkadaşınıza soruyorsunuz. O da désolé, üzgünüm mais je vais aller chez maman. Üzgünüm ama annemin yanına gideceğim. Annemlere gideceğim. C'est l'anniversaire de Julie. Bugün Julie'nin doğum günü. On achète des fleurs. Ona çiçek alalım mı? Non, elle n'aime pas les fleurs. Hayır, o çiçekleri sevmez. Elle n'aime pas les fleurs. Exprimez l'obligation. Zorunluluk bildirin. Confirmez comme dans l'exemple. Örnekte olduğu gibi teyit edin. Traversons le lac en bateau. Gölü gemiyle geçelim mi karşıya? Il faut traverser, geçmek gerekir. Tournons à gauche, sola dönelim mi? Il faut tourner, dönmek gerekir. Travaillons, çalışalım. Il faut travailler, çalışmak gerekir. Evet. Ne restons pas sous l'arbre, ağaç altında kalmayalım. Il faut pas rester, kalmamak gerekir. Continuons à marcher, yürümeye devam edelim. Il faut continuer, evet, gerekir. Devam etmek gerekir. Ne montons pas dans ce bus, bu otobüse binmeyelim. Il ne faut pas monter, binmemek gerekir, haklısın gibi. Prenons cette route, bu yoldan gidelim. Il faut prendre. Evet, onu almak gerek. Haklısın. Bu yoldan gidelim. Complétez la réponse de l'invitation avec le mot donné. Bonjour, venir, doit, travail, iş, veut, suis, peut, pouvoir fiili, être fiili, vouloir fiili, devoir fiili, venir mastar. Buradaki çekimli fiillerin hepsi je biliyorsunuz. Je'ye göre. Je peux, je suis, je veux, je dois. Ben. Bonjour Anthony. Merhaba Anthony. Désolé, üzgünüm. Je ne peux pas venir avec toi au cinéma. Seninle sinemaya gelemem. Je ne peux pas biliyorsunuz. I can't. Venir, come. Car, zira, çünkü je dois terminer un travail urgent, acil. Acil bir işi tamamlamak, terminer, bitirmek, bitirmem gerekiyor devoir. Aujourd'hui, bugün. Si tu veux, eğer istersen demain, yarın olur. Tu es disponible, yarın sen müsait misin? Je suis libre, müsaitim. Je ne fais rien demain, yarın hiçbir şey yapmıyorum. Bisous, öpüyorum. Sylvie.
Sylvie önce reddediyor ve yarın için bir davette bulunuyor. Dersi burada bitiriyoruz. À bientôt.